Kalabalık bir şehrin kalbinde acı ve keder dolu bir hayat süren Ethan adında bir adam yaşardı. İhanet, kayıp ve hayal kırıklığını o kadar çok yaşamıştı ki, kendini daha fazla zarardan korumak için kalbinin etrafına duvarlar örmüştü. Tekrar incinme korkusu onu yalnız ve izole bir hale getirmişti. Yıllarca Ethan, geçmiş yaralarının taşıyarak şehrin sokaklarında yürümüştü. Dünyanın sürekli acı dolu bir yer olduğuna ve duvarlarının acımasız saldırılara karşı tek savunması olduğuna inanıyordu. Hayatının her alanında insanlardan uzak duruyor, sevgi ve bağlantı fırsatlarını reddediyordu. İş arkadaşlarıyla mesafeli, arkadaşlarıyla temassızdı. Yalnızlığı hayatının değişmez bir parçası haline gelmişti. Bir akşam güneş şehrin ufku altına dalarken Ethan kendini bir park bankında derin düşüncelere dalmış halde buldu. Uzak ufka bakarak kendisini sonsuz bir süredir etkisi altına alan acı ve yalnızlık döngüsünden kaçmanın bir yolu olup olmadığını merak ediyordu. Kalbindeki boşluğun verdiği ağırlık omuzlarına çökmüştü. Kendini çaresiz ve kaybolmuş hissediyordu. Tam da bu düşünceli anında alışılmadık bir şey fark etti. Bir huzur duygusu onu sarmaya başlamıştı. Şaşkınlıkla etrafına bakındı, bu yeni bulduğu dinginliğin kaynağını arıyordu. Ethan için hiç umut kalmadığını düşündüğü anda bir yabancı ona yaklaştı. Bu kişi, derin bilgeliği ve insanların hayatlarında dönüşüm yaratma yeteneğiyle tanınan, saygın bir ruhani öğretmen olan Tenzin'di. Varlığı huzur ve sükunet aurası yayıyordu. Tenzin, Ethan'a gülümseyerek, "İncinmekten yoruldun mu dostum? Bir daha asla incinmeyeceğinden emin olmanın bir yolunu bulmak ister misin?" diye sordu. Ethan böylesine bilge ve şefkatli bir varlığın huzurunda şaşkına dönerek, "Evet, geçmiş acıların yükünü çok uzun süredir taşıyorum. Lütfen, eğer bir yol varsa bana göster," diye yanıtladı. Sesi, yıllarca bastırılmış duyguların ağırlığıyla titriyordu. Tenzin başını salladı ve sözleri hafif, hayat değiştiren bir esinti gibiydi. Bir daha asla incinmeyeceğinden emin olmak için önce acının hayatın kaçınılmaz bir parçası olduğunu anlamalısın. Ama bizi tanımlayan acının kendisi değil, ona verdiğimiz tepkidir. Devam etti. İlk adım, savunmasızlığı kucaklamaktır. Gerçek güç, kalbinin etrafına duvarlar örmekte değil, onu ardına kadar açma cesaretine sahip olmaktadır. Kendini savunmasız bırakmaya izin verdiğinde, hayatına samimi bağlantılar, sevgi ve neşe davet edersin. Ethan dikkatle dinledi, içinde yavaş yavaş yeniden umut kıvılcımları hissetti. İncinme korkusuyla insanları nasıl uzaklaştırdığını ve farklı bir yolun olasılığını görmeye başladı.
Tenzin'in sözleri, yıllardır taşıdığı duygusal yükün ağırlığını hafifletmeye başlamıştı bile. Ruhani öğretmen devam etti. Sonra, kendine karşı merhametli ol. Kendine, sevdiğin bir arkadaşına göstereceğin aynı nezaket ve anlayışla davran. Geçmiş seçimlerini affet ve kendini eleştirmeyi bırak. Hepimiz insanız ve insanlar hata yapar. Bu sözler Ethan'ın kalbine işledi. Kendine karşı acımasız olmanın iyileşme sürecini nasıl engellediğini fark etti. Ethan'ın kalbi çok uzun zamandır kendisine en sert eleştirmen olduğunu fark ettikçe hafifledi. Derin, önemsediği, birine göstereceği saygıyı kendisine de sunmaya karar verdi. Bu, kendisiyle barışma yolunda atılmış önemli bir adımdı. Son olarak Lama Tenzin, bir daha asla incinmemek için dayanıklılığını geliştirmelisin. Hayat zorluklar sunacak ama bu sınavlar sayesinde büyür ve gelişiriz. Duygusal güç oluşturarak, yalnızca aksiliklerden ve hayal kırıklıklarından geri sıçramakla kalmaz, aynı zamanda daha da güçlenerek ortaya çıkarsın, dedi. Bu sözler, Ethan'a hayatın inişli çıkışlı doğasını kabul etmenin ve zorluklardan güçlenerek çıkmanın önemini hatırlattı. Ethan, Tenzin ile karşılaşmasından sonra yeni bir insan olarak ayrıldı. Yıllar boyunca öğretmenin rehberliğini özenle takip etti. Kalbini açmaya, kırılganlığı kucaklamaya, kendine karşı merhametli olmaya ve dayanıklılık oluşturmaya başladı. Dönüştükçe bir daha asla incinme korkusunun azaldığını gördü. Kalbinin etrafındaki duvarlar yıkıldı ve Ethan kendisinin hayatın zorluklarıyla başa çıkmak için daha güçlü, daha merhametli ve daha iyi donanımlı olduğunu keşfetti. Bu dönüşüm yolculuğu kolay değildi. Ethan, eski alışkanlıklarını ve savunma mekanizmalarını bırakma konusunda zorlandı. Ancak her seferinde Tenzin'in sözlerini hatırladı ve kendine karşı nazik olmaya devam etti. Yavaş yavaş içindeki özgüven ve huzur büyüdü. İyileşme ve büyüme yolculuğu kalabalık şehirdeki birçok insana ilham verdi. Her kesimden insanlar kendi bir daha asla incinmeme arayışlarında rehberlik ve destek için Ethan'a gelmeye başladı. Ethan, kendi deneyimlerini paylaşarak ve başkalarına Lama Tenzin'in öğretilerini aktararak şehirde bir iyileşme ve dönüşüm hareketi başlattı. Ethan, insanların hikayelerini dinledikçe herkesin acı ve kayıpla mücadele ettiğini fark etti. Ancak aynı zamanda insanların dayanıklılık ve büyüme kapasitesine de tanık oldu. Başkalarına yardım ettikçe kendi iyileşme sürecinin de derinleştiğini hissetti. Zamanla Ethan, şehirde sevgi, merhamet ve dayanıklılık mesajını yaymak için atölye çalışmaları ve seminerler düzenlemeye başladı.
İnsanları savunmasızlığı kucaklamaya, kendilerine karşı nazik olmaya ve zorluklarla yüzleşirken iç güçlerini bulmaya teşvik etti. Ethan'ın yolculuğu Lama Tenzin'in rehberliğinde devam ettikçe, acı ve yalnızlıkla lekelenmiş hayatını, dayanıklılığın ve açık kalpli olmanın ilham verici bir kanıtına dönüştürdü. Hikayesi, bir daha asla incinmemeyi amaçlayan pek çok kişi için bir umut ışığı haline geldi. Kırılganlık, öz şefkat ve dayanıklılığın kalıcı iç huzur ve gücün anahtarı olduğu derin gerçeğini anlatan bir hikayeydi bu. Ethan'ın dönüşümü sadece kendi hayatını değil, aynı zamanda başkalarının hayatlarını da değiştirdi. İnsanlar onun hikayesinden ilham alarak kendi iyileşme yolculuklarına çıktılar. Şehir, yavaş yavaş daha fazla bağlantı, merhamet ve dayanıklılık üzerine kurulu bir topluluk haline geldi. Yıllar geçtikçe Ethan bilgeliğini paylaşmaya ve başkalarına rehberlik etmeye devam etti. Lama Tenzin'in öğretileri nesilden nesile aktarılan bir armağan haline geldi. Ve Ethan'ın hikayesi, kırılganlığın ve dönüşümün zamansız bir sembolü olarak anlatılmaya devam etti. Eğer bu hikaye sizi ilham ettiyse ve güçlü anlatımlar ve rehberlik almaya devam etmek isterseniz, topluluğumuzun bir parçası olmayı düşünün. Bilgelik ve aydınlanma hikayelerinden daha fazlası için kanalımıza abone olun ve bu kendini keşfetme ve ilham yolculuğunda bize katılın. Unutmayın, kalıcı iç huzur ve gücün yolculuğu, kırılganlığı kabul etme, kendinize karşı merhametli olma ve dayanıklılık geliştirme cesareti gösterdiğiniz anda başlar.